Kapı kilitli. Dışarı nasıl çıkacağız? Nasıl dışarı çıkacağız?
Tamam, sakin ol Tommy. Neler...
Nereler?
Babam onun amiriydi. Doğrusu ondan hiç hoşlanmazdı. Onun yeterli olmadığını düşünüyordu. Bu yüzden de terfi ettirmedi.
Demek devamlı peşinde dolaşıp seni rahatsız etmesinin sebebi buymuş. Ne kadar saçma. Neden durumu babana anlatmıyorsun?
Babam öldü.
Sen orospu çocuğu!
Hayvan!
Da hemen dava açar.
Tabii. Şuna baksana, şef onu fena haşlamış.
Artık sadece çöpleri toplamasına izin verirler.
Hey. Hiç sanmıyorum. Bu adam çöpleri bile kirletir.
Gerekiyor David.
Ne yapacağız?
Ha, bilmiyorum ama onlara haber vermeliyim.
Belki de güvenlik görevlisi.
Güvenlik görevlisi mi? O garip kılıkla mı? Hayır, tabii ki değil. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmalıyız lütfen. Hadi.
Nasıl?
Bilmiyorum ama bir yolu olmalı işte.
Kahretsin.
Burada kimsenin olmaması...
Hey David.
Evet.
David, bana bir iyilik yapar mısın?
Tabii.
Çarşamba günkü sınavı biliyor musun?
Evet.
Tamam, işte o sınavın daha önceki yıllarda sorulmuş bütün sorularına ihtiyacım var dostum. Çok önemli.
Sorun değil. Ne zaman ve hangi?
Mesela Cuma'ya ve 30'lu yılları.
En son dinleyeceğim insanların başındasın.
Buna inanamıyorum. Başımız büyük belaya girecek.
Büyük ihtimal.